Merhabalar. Bugün sizlerle Siemens PLC'lerin programlandığı TIA Portal programını tanıtmaya çalışacağız. TIA Portal programı Total Integrated Automation denilen bir programdır. Siemens'in tüm PLC'leri, şu andaki kullanılan, aktif olarak kullanılan PLC'leri programlanmaktadır. Biz 1200 serisi üzerinden gideceğiz. TIA Portal programı ilk açıldığı zaman iki arayüzde gelmektedir. Bunlardan bir tanesi burasıdır. Buraya Portal View de denir. Burada yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bir de Project View denilen bir sayfası vardır. Bastığımız zaman öbür tarafa geçmekteyiz. O sayfayı daha sonra proje oluşturduğumuz zaman göreceğiz arkadaşlar. Open Existing Project dediği zaman buradaki daha önceden yapmış olduğumuz projeleri açabilmekteyiz. Eğer projemiz hard disk ya da flash bellek başka bir yerde ise Browse'dan bilgisayardaki yerini göstererek açabilmekteyiz. Create New Project dediğimiz zaman yeni bir proje oluştururken, Migrate Project derken daha önceki versiyonlarda oluşturmuş bir projeyi upgrade ederek, yükselterek açmaktadır. Onun dışında Install Software kısmından da versiyonunu görmekteyiz projemizin. Üst versiyonlar alt versiyonları açar iken alt versiyonlar üst versiyonunu diğer programlarda olduğu gibi açamamaktadır. Şimdi ilk projemizi oluşturalım. Buna ilk donanım ismini verelim. Donanımı anlatacağız arkadaşlar bu bölümde. Projenin path denilen yer kaydedileceği yeri göstermektedir. Projemizi PLC dosyasının altına kaydetmekteyiz. Author denilen yerde de bilgisayarınızın ismini otomatik almakla birlikte bilgisayar kendi isminizi verirseniz kendi isminizi almış olacaktır. Create dediğimiz zaman ilk donanım adında bir dosya oluşturacaktır. Siz burada ilk donanım demeyeceksiniz. Projenizi yapıyorsanız, hangi proje yapıyorsanız o makinenin ismini vermenizde fayda vardır. Ama öğrenme aşamasında yaptığınız örnekleri de işte 3 motor ya da yapılan örneklerin isimlerini direkt olarak da verebilirsiniz. TIA Portal programında bir yapılacak işin birkaç yolu vardır. Bir müddet sonra kullanmaya başladığınız zaman sizin hoşunuza giden yol beyninizde eşgüdümlü halde çalışacaktır. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ilk donanım diye bir dosyamızı açmış oldu. Burada üzerine geldiğimiz zaman Device Network, PLC programlama, Motion Control, Drive parametreler, Visualization, panel programı, Online Diagnostic kısımları vardır. Bunlardan hangisinin üzerine gelirseniz bakın rengi aktif olarak değişmekte. Az önce bahsettiğim gibi birkaç yolu vardır her bir olaya yaklaşmanın. Şimdi buradan Project View dediğimiz zaman da proje sayfasına dönmüş oluyoruz. Burası projenin gerçekleştirildiği sayfa. Portal View dersek de Portal View'e dönmüş oluyoruz. İster buradan, ister buradan ilk önce PLC'mizi yerleştirmiş olacağız. Show All Device dediğimiz zaman PLC'lerimiz ve panellerimiz, servolarımız, her kullandığımız eleman burada aktif bir şekilde görünecektir. Şu anda hiç olmadığı için bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Evet, Controller S7 1200, 1500, 300, 400 ET modüller daha önceki videolarda bahsetmiştik. Buradan programlanabilmekte. HMI paneller, Comfort paneller, runtime çalışmalar buradan yapılabilmekte. SCADA programlaması buradan yapılabilmekte. PC istasyon kurarak sürücülerin de servo olsun, AC motor sürücüler de buradan programlanabilmektedirler. Controller'a geliyoruz. CPU'yu tıkladığımız zaman elimizdeki PLC'nin modeline göre burada yazan AC-DC röle mi, DC-DC röle mi, yoksa DC-DC DC mi olduğuna göre ne yapabiliyoruz? PLC'mizi buradan seçeceğiz. Burada yaparken bizdeki PLC 1212C DC-DC DC PLC'si. Şu üçgeni tıkladığımız zaman altta PLC'mizin türü seçilecek. Katalog değerlerinden de AE40 serisini seçiyoruz. Burada da firmware versiyonlar var. 4.0 olduğu için bendekini add dediğimiz zaman PLC'mizi ekliyor. Hangi yerde ise gördüğünüz gibi turuncu olarak gözüküyor. Add, sürücü ekleme, device ve network oluşturma, yani PLC, panel, servo ne ekleyeceksek hepsini buradan oluşturmaktayız. Aslına bakarsanız klasör yapısını kullanıyor. Bu klasörün ön yüzü dersek içinde şeffaf klasörlerimiz olacak. Onların her birini bir PLC gibi düşünebilirsiniz. Project View'de diğer kısmı olacak. Proje ilk açılırken biraz beklemekte. Bu program TIA Portal iyi bir donanım istemektedir. Ona göre arkadaşlar bilgisayarınızı oluştururken iyi bir donanım olmasında fayda var. i5 8 RAM üzeri bir bilgisayar istemektedir. Şu anda lisans manager'a gidiyor. Lisansını sorguluyor. Windows'la eşgüdüm halinde ilgili yerlere bakıyor. Lisansta bir sıkıntı yoksa açmış olacak. Bizimki lisanslı bir program olduğu için şimdi lisansı teyit edip açıp gerçekleştirmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi PLC'miz geldi. Burada PLC'nin yapısını görüyorsunuz. İçindeki tüm elemanlar burada PLC programlama için yeterli olan. Biraz arayüzden bahsedeyim size. Buradaki arayüzde PLC'yi koyunca yanına modülleri koyabiliyoruz. Şuradan da ortada ne var ise onunla ilgili elemanlar geliyor. Şu anda PLC yani konfigürasyon yaptığımız için burada yan tarafta neler var? Giriş çıkış modülleri, analog modüller, haberleşme modülleri var. Ortada ne varsa onun da tıkladığımız zaman alt özellikleri burada geliyor. Bakın PLC'nin adı, katalog bilgisi, analog giriş çıkışlar, IP numarasının konfigürasyonu hepsi buradan gerçekleşmiş oluyor.
Az önce dediğim gibi Add New Device dediğimiz zaman şuradan da diyebiliyoruz. Siemens az önceki arayüz, Portal View'de kullandığımız arayüz. Siemens bir şeyi en az 2-3 yerden yaptırıyor. Dolayısıyla bir müddet kullandıktan sonra siz de ne yapmış oluyorsunuz? Buna uyum sağlamış oluyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde ek modüllerin gösterilmesini anlatacağız. İyi günler dilerim.